Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle... O gözler ne oğlum?
Oğlum
O gözler ne?
benim niye böyle gözlerim var?
Ne yaptın lan kendine?
Oğlum vallahi bilmiyorum niye şu an ben de şaşırdım.
<laughs> Çiftçi Craft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz canlar.
Niye gözlerim böyle?
Unutmayın, üç bin like üstünde yeni bölüm geliyor. üç bin like olmadan yeni bölüm gelmiyor efendim. Laf fazla atmayalım. Yusuf Emir'in pörtlek gözleriyle serimize devam edelim. Şimdi canlar, ben sağ tarafta biraz notlarım var. Onları da okuyacağım bir yandan. Çünkü bayağı bir şey yapacağız bu bölüm. Yusuf Emir, önce de şu tanrıça gibi, melek gibi bir şey vardı ya, onunla bir daha bir konuşmamız gerekiyormuş. Gel bakalım.
Konuşalım anam.
Hop. Şimdi tamam. Yapman gerekeni yaptın. Biraz para kazanman gerekiyor. Sana başlangıç için bin veriyorum. Şimdi Jade'le tekrar konuş. Aa, bin para verdi. Paran kaç? Ee, seninle takım oluşturabiliyor muyuz biz? Bakayım. Slash team gibi bir şey var mı? Ya da farming komutu. Yok. O zaman Hüseyin şöyle, satılacak ürünleri ben satayım. Paramız ortak olacak ya.
Okey.
Öyle yapalım. Şimdi bizim buradaki Jade'le tekrar konuşmamız gerekiyor. Jade nerede? Heh, üst kattaymış.
Ben biraz böyle gezmeye falan çıkayım mı hocam?
Yani odun topla sen. Sen direkt odun topla.
Ya odun topla da bana yemek de lazım ya. Her yemeği yemiyorum biliyorsun, ben her şeyi beğenmem de.
Bu arada bununla konuştum. Bize bir tane tohum vereceğini söyledi. Ee, eğer bitkinin hızlı büyümesini istersen gece uyuyabilir. Çapa verdi. Yusuf Emir, şu alanı düzleştir.
Bu alanı ne kadar düzleştireceğim? Ha, şuraya kadar tamam.
Yani bayağı bir düzleştir. Neden? Çünkü çapam var ve artık çiftçilik yapabiliyoruz. Aa, özel çapayla yapabiliyorum.
Ya.
Bu arada bu tohumlar canlar üç çarpı üçlük. Şöyle koyduğum zaman görebilirsiniz. Şimdi canlar, burası üç çarpı üçlük. Bunları sulamamız da gerekiyor Hüseyin, günlük.
Tabii efendim.
Bunları sulamazsan boşa gidiyor. Hatta şöyle yapalım. Bence biz yatalım, yarın sabah devam edelim işlerimize. Gece oldu çünkü. Senin uyumana gerek yok ki. Ben uyusam da oluyor zaten gündüz.
Harbiden ben niye geri geldim ki?
Evet. seksen paramız var. Ve ilk e, ürünümüzü satmışız. Bu arada canlar, şu etrafta her gün böyle taş, toprak, abidik gubidik şeyler çıkacak. Bunları da temizlememiz gerekiyor arazi açısından. Şimdi ben gene bunları suluyorum. Günlük çiftçilik yapacağız. Başka çaremiz yok. Ben diyorum ki sen buraya bayağı büyük ben bir çiftlik alanı yapayım.
Ya ben burayı kuruyorum.
Aa, acıktım. Acıktım acıktım. Kemik tozu.
Gerçekten yemek çok büyük sıkıntı. Kemik tozu, şurada kemikler var bak, oraya gitsene.
Dur, bizde yok mu hiç kemik tozu?
Ya yoksa diye dedim.
Ha, varsa bir, yani büyütüyor mu onu da bilmiyoruz ki. Deneyeceğim şimdi. Bakayım, büyütüyor mu bunları?
Bence büyütüyor.
Büyütmüyor. Biz günlük olarak toplamamız gerekiyor.
Kardeşim o zaman yemek versin. Açım ya, acım.
Şimdi Hüseyin Emir, ben Jade'le bir konuşayım. Bir Jade'le konuşayım. Bana yapmam gerekenleri söylesin. Ee, evet. Ha, henüz büyümemiş. Onları büyüt ve ben e, seninle ticaret yapmaktan zevk alırım dedi. Bir de bana dedi ki bana beş tane kırmızı çiçek, yani beş tane çiçek getirebilir misin?
Ben almam.
Var, al buyur.
Ne yapacak? Çek ne ya?
Oo, üç günde büyüyen Hardy Turnip Seed verdi.
Ha. Helal lan sana Jade.
Özel bir tohum verdi. Bu arada bir şey diyeyim mi? Her tarla kazdığımda açlığım gidiyor. Bir şey diyeyim mi? Aklıma ne geldi biliyor musun? Stardew Valley.
Ben koşmuyorum, koşmuyorum.
Et yok mu et? Tavuk eti. Onu da mı yiyemiyorsun? E onu da ye. Ye oğlum, aradan çıksın yani. Açlıktan öleceksin yoksa.
Yo, hayır şu an e, yürüyemiyorum derken bilerek yürümüyorum. Koşmuyorum pardon.
He. Şuradan sulama. yüzde yirmi bir. yüzde yirmi iki. yüzde yirmi iki. Bu ne? yirmi iki falan. Aa bir dakika. Çapanın leveli var.
Normaldir.
Aynen Hüseyin, bir şey çok güzel oldu bu arada alan.
Ben şuradan bir tanecik daha.
El, ben Vein Miner indirmeyi unuttum bu arada ya. Bu pakete bir de Vein Miner gerekiyor.
Onu, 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 onu fark ettim.
Buna bir şey diyeyim mi? Vein Miner'sız oynanmıyor kardeşim ya.
Alıştık mı hocam?
Hmm. Bak bu arada Yusuf Emir, bir yandan da şöyle bir şey not almışım.
Yaşlandık.
General Store satın alalım yazmışım. Bu General Store'da bir sürü tohum var.
O nedir?
Bir sürü tohum var. Ve bir bakalım bu mağaza nasılmış. Bir dakika. yüz doksan iki odun, altmış dört ısınmış taş, bir de üç bin para.
Üçün paramız mı var?
Yok, bende bin seksen var.
Ha.
Onun istediği bu. Yani şu an en hızlı şekilde...
Bir şey diyeyim mi? Aşağıda mağara var galiba.
Nereden anladın?
Zombi sesi geliyor.
Yüzünde öyle bir ifade var. Vallahi aa, evet, zombi sesi geliyor. Çok aşağı kazma.
Zombi var.
Mağara varmış.
Ama çok garip bir mağara.
Ya maden var mı içinde hiç?
Var. Alıyorum.
Sen bir şey diyeyim, sen ağaç mı ektin etrafa?
Evet ağaç ektim. Ama ge- geçen bölüm ektim. Bu bölüm ekmedim.
Ha, büyümüşler çünkü.
Bakayım oğlum, yok küçük bir mağara. Ben burayı iki ışıklandırırım, geçer buralar.
Evet bu arada canlar e, bizden ciddi ciddi şu do- hardy turnip, yani şunların büyümesini istiyor bizden. Bu arada Hüseyin mi, şöyle bir şey de var. İstersek erkenden, lan gün geçti sandım. Erkenden uyuyabiliyoruz da. Öyle bir avantajımız da var yani.
Güzel.
Ee, bir şey diyeceğim. Sende şey var mı? Yoksa ben toplayayım mı ben şuradan?
Bende yok odun.
Ha, ben buradan topluyorum canlar. Biraz to- Aa, ağaçların yaprakları hızlı hızlı dökülüyor. Ben onu yeni fark ettim. Aa güzelmiş. Sevindim bak, böyle uğraştırmıyor bizi. Bir de bir daha Bir de bana hatırlat, bir dahaki bölüme Vein Miner'ı kurmuş olarak gelelim.
Bu ne la? Bunun kırığı ne geliyor?
Şu ağacı kırmaya çalışıyorum da oğlum bu ağaç ne, nasıl bir ağaç, ağaç spawn ettin sen buraya ya?
Onu ben spawn etmiş olabilirim. Ya da olabilirim de bilmiyorum ki. <laughs>
Çok büyük oğlum, öyle böyle değil ya.
Kardeşim küçük seviyorsan ne yapayım?
Ben ne yapayım, büyükle uğraşılmıyor.
Allah Allah. Ben büyük seviyorum.
Bir dakika, bu arada benim oyunun grafikleri düşükte mi? Düşükteymiş ya. Ben diyorum niye odunları göremiyorum. Allah'ım ucunda bucunda bir dal çıkıyor, delireceğim ha.
Ağlama oyna.
Ee, Yusuf Emir, ağaçtan kuş yuvası düştü.
Ne kadar cani bir adamsın lan sen. Ha?
Tıkla ve araştır. Yusuf acıkmıştın ya, gel al elma.
Yeriz. Sen buraya maden yer açmıştın değil mi? O zaman buraya ben elma da yiyeyim.
Oğlum sen hepsini ne ara tükettin?
yüzde otuz bak biraz daha dur, şu et ne kadar olmuş mesela?
Aa, bir defa daha yiyebilirsin diyorsan. Henüz yiyemezsin.
Oğlum ya bende demir kazma var ki zaten.
Olsun, yeni üretelim. Hüseyin şöyle yap. Sen orada aşağı doğru bir maden alanı yap. Ben de burayı bir güzelleştireyim. Canlar şu an biraz böyle malzeme kıtlığımız var. Daha doğrusu malzeme kıtlığı değil, para kıtlığımız var. Para kıtlığını şu şekilde çözebiliyoruz. İstersek hayvancılıkla uğraşırız ama hayvancılık çok. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, altı bin. Yani en ucuzu altı bin zaten. İmkanı yok, mantıklı değil. Bize o yüzden en mantıklı olan şu an şey toplamak lazım. Taş ısıtacağız bir stack. Ondan sonra ben buradaki şu bitkileri büyüteceğim. Bu ikinci gün değil mi bitkileri ektiğimden bu yana? İlk gün ektim, suladım.
İkinci, ikinci gün, ikinci gün.
İkinci gün, ikinci. Tamam. Bu da üçüncü gün olacak bir dahaki gün. Toplayabileceğiz. Güzel güzel. Yalnız bir şey diyeceğim. Bugüne, bugüne kadar canlar hep o çiftlik serileri çek. Ama en gerçekçi çiftlik bence şu an bu. Bana öyle hissettiriyor yani. üç gün bekleyeceksin, sulaman gerekiyor. Etrafta böyle dallar, budaklar çıkıyor. Onları temizlemen lazım. Bence bir hoş. Ben sevdim.
Gayet tatlı iş.
E, bu arada şöyle bir şey de var. İlla suyun yanına yapmak zorunda değiliz çiftliği. Çünkü sulaman gerekiyor zaten günlük olarak. Yani onun için canlar, abi su kenarına yap gibi bir şeyin anlamı pek yok. Sprinkler var mı? Var. Vallahi var. Sprinkler var. Bunu deneyeriden bir yıl sonra mı alabiliyoruz?
Bir yılıma Allah'a emanet, görüşürüz.
Yani doksan Minecraft günü, yüz yirmi Minecraft günü oynadıktan sonra alabiliyoruz.
Yani yaklaşık olarak yüz yirmi beşli bölümde falan.
Evet, eti yemiyorum ben de. Bende de et gitti Hüseyin Emir.
Hoş değil.
Et gitti. Ne yiyebiliyorum bakayım? Bundan bir yemek yapılıyor mu? Yapılmıyor. Mısır var bizde. Bu satılabilir ama ben bunu yerim. Bizim en yakın zamanda yeni bir dükkan açmamız gerekiyor. Böyle olmaz. Ben uyuyayım bence ya. Böyle vakit kaybedeceğiz yoksa. Açlıktan dolayı.
Uyu.
Uyuyayım. Şöyle bir dakika canlar, şunu da ısıtmaya bırakayım. Kömür var değil mi sende?
Var. O yirmi sekiz tane.
Tamam. Ben bir uyuyayım. Gün atlasın. Çünkü şey gerekiyor bize. Bu bitkilerin büyümüş hali gerekiyor. Evet. Sabah oldu. Büyümüşler. Yay!
Çok şükür. La kumu limestone ne?
Toplayabiliyorum.
Limestone var burada.
Topla. Topla. Ne oldu sorgulama, topla.
Buradan bir anda limon yapımı yok mu ya?
Aa, mükemmel bir iş tamamladın. Ee, ne diyor? Bunları satarak altına çevirebilirsin. Shipping bin denen bir şey gerek var. Eğer almak istersen kardeşinden alabilirsin diyor. İtemleri sağ tıklayarak satarsın. Buna da ne kadar para verecek onu da bilmiyorum bu arada. Aha! Ana!
Burada onuncu katta çıkıyor değil mi elmas?
Evet. Ana! Turnip verdi. Bir de sickle gibi bir şey verdi. Ne bu sickle? Aa, ağaç yapraktan hızlı kırıyor bu. Bu ağaç yapraktan hızlı kırıyor. Şimdi Hüseyin Emir, turnipleri satıyoruz canlar. Hepsini bir satalım bakalım. Kaç para gelecek? bin seksen paramız vardı. Aklında bulunsun, unutma. Şunların hepsini bir ekelim.
Ben o demir kazmayı niye bıraktım ki?
yüzde elli olmuş bu arada benim suluğum. Durability değil o, bir şey başka bir... Aa, ben böyle yapayım, ne uğraşıyorum ya.
Vallahi ben böyle yapayım ha. Canlar özellikle buraları suluyorum. Hem experience kazanayım diye. Galiba experience o gördüğümüz şey. Hem de bir yandan da hani alanı büyütmüş oluyorum işte. Şikayetçi olmayalım. Onun dışında bakalım. on bir tane taşımız birikmiş. Bize biraz odun gerekiyor.
Bir tane
Evet, bir sandık gerekecek. Hiç maden çıktı mı?
falan var, ısıtıyorum işte onları.
Ha, demir çıkıyor. Başka bir şey çıkıyor mu? Hani ne bileyim.
Redstone var.
Güzel. Redstone topla bu arada onları.
Ee, şimdi elmas buldum. El, elmas buldum mu? Nasıl? Daha bulmadım. Ağzımdan kaç, kaçtı o.
Aa, Gold Nugget düşürdüm.
Ağzımdan. Altın var orada diyecektim, elmas dedim. Birazdan elmas hocam, daha var ona.
Bu arada ben bu kırdığım ağaç kırılmamış ha. Ben bunu bir yerine atlamışım. Bak buraya atlamışım.
Dikkat edersek onlara.
Vallahi buraya atlamışım ha. Tamam, şu an tamamen kırıldı.
Bu ne la?
Ne, ne oldu?
Bir demir gördüm. on, on dört tane demir geldi.
O cluster mı var oyunda?
Yok, cluster değil, öyle değil yani.
Yo.
Demir gördüm bir tane, arkasında on dört tane daha varmış.
Ha. Ben de bir kırınca on dört tane geldi sana.
Yok.
Şu sickle'lar canlar böyle etrafı temizlemek, ağacın yapraklarını temizlemek için falan. Bu arada çok fazla kuş yuvası düşüyor ya. Aa, kemik, şeker kamışı, bayağı bir şey düşürüyor bunlar bu arada. Hüseyin sen nasıl enchantlı kitap buldun lan?
Harbiden o nereden geldi ya? Ama geçen bölümde vardı o.
Nereden bulmuş olabilirsin oğlum bir şeyi?
Hatırlamıyorum ama onu konuşmuştuk, hatırlıyorum onu. Siktaş falan. Nereden geldi o ya?
Burada neymiş? E, if you want more seed, go to general store. Evet, general store craft et diyor bize. Onun için üç bin para istiyorsun be abi. üç bin az değil ki ya. Şeker kamışı ekemiyorum. Buğday ekemiyorum. E, et yiyemiyorum. Bu arada işte tavuk etini satabiliyorsak satayım mı?
Oğlum yiyemiyoruz ki zaten.
Evet, yiyemiyoruz ama satılmıyor. Satılabilecek şeylere bakıyorum canlar. Para kazanmamız lazım çünkü. Nereden toplasak kârdır. Aa, taşı sattım. Odunu sattım. Weed'i sattım. Tohum. Kent bir... Evet. Bunlar ekilemiyor. Minecraft'ın kendi odunlarını ekemiyoruz. Aklında bulunsun. Ben gene ağaç ekeyim buraya. Çünkü ağaçları biliyorsunuz kullanacağız. Şuradaki berileri toplayayım. Makas. Aa, makas üreteyim. Berilerin çiftliğini yapayım buraya, dur. Ya Biomes of Plenty Rabiso. Kullanılabilir, alabilirsin. Evet Yusuf Emir. Başların hepsini toplu bir şekilde koyabileceğim bir şey buldum. Makasla yapabiliyormuşum. Bu beri başları topluyorum. Eve ekeceğim bunları şimdi. Canlar bu arada ben diyorum ki günleri biraz hızlı geçebiliriz Yusuf Emir ya. Ne dersin?
Olabilir oğlum, ben zaten burada bir şey yapmıyorum. Sen uyuyunca da gün geçiyor.
Yani bitkilerimiz büyüyor. Hızlı para kazanıyoruz. Bence uyumanın bir zararı yok.
Yalnız acaba kışın falan böyle enteresan işler olacak mı, onu merak ediyorum.
Oluyor. Kar yağıyor ve bazı bitkileri ekemiyorsun. Kar yağıyor yani. Yazda kar, e, yazda ne oluyordu? Yapraklar falan sararıyor. O yağmur yağıyor. Bereket bereket. Bu da ne demek canlar? Bugün sulama yapmıyorum. Ben o kadar turnip sattım. Parası gelmedi.
Adam beleşe sattı.
Aa, ciddi ciddi sattım, parası gelmedi. Ya bir para geldi.
O kesin. Para geldi. Çünkü bin yüz on bir param oldu. Onların sevdiği şey. Bak bu Jade Hüseyin çiçek seviyor. Aklında bulunsun. Jade'e çiçek verip duracağız.
Çiçek seviyor. Okey.
Evet, ben buna çiçek verdim. Bu böyle biraz ilişkilerimizi yükseltmek maksatlı. Bakayım. Şeker kamışı satabiliyormuşuz. Şeker kamışı da satalım. Bu arada ben bir daha uyuyacağım çünkü yapabileceğim bir şey yok etrafta şu an. Bir de açım. Yemeğim yok. Param yok. üç kuruş dolaşıyorum.
Ah lan.
Tabii mevsimlerin hızlı geçmesi de çok iyi değil de. Cidden çok az para veriyor bu arada ya. Yani öyle böyle değil oğlum. Acayip az para veriyor. Benim arka planda bayağı bir demek oldu ki benim şey yapmam lazım. Bu arada ben diyordum ya ilk başta mevsim bir sene sonra geçiyormuş falan. Bence hızlı geçecek mevsim. Yani çünkü o kadar...
Ha, böyle gidersek hızlı geçer.
Evet, evet böyle gideceğiz büyük ihtimalle bir süre. Ee, şeker kamışı da satayım. Buna huni bağlayıp sat diyordu sanki. Level atladım. Yay. Buna ben bir huni bağlayıp satma işlemini yapalım Hüseyin Emir. İçine böyle depolama gibi koyarız, uğraşmayız. Evet, bunu satacağımız alanı bir ayarlamam lazım. Shipment box. Şurası olsun. Bunun üstüne huniyi takalım. Buna canlar böyle berileri atabiliyoruz. İşte başka ne atabiliyoruz? Altın atmayacağım. O kadar da değil. Şu yüzde seksen üç olmuş. Yükselteyim bakayım. Oo, bir şey diyeyim mi? Acayip yavaşladım açlıktan.
Ben açım.
Aa! Acıkınca direkt uyudu karakter.
Ha? Oha.
Direkt uyudu. Yorgunluktan uyudu.
Baba yorgun.
Vallahi beklemiyordum bu arada, biliyor musun? Ama gün geçmedi sanki. Gün geçti mi?
Geçti oğlum, saat sekiz şu an.
Az önce de... Aa bir dakika, yüzde yüz oldu Harvesting'ken. Bizim General Store almamız gerekiyor. bin yüz. Odun satsak? Odun satsam ne kadar para gelir? Aa, satılmıyor mu? Ciddi misin sen? Peki altın nugget satsam? Elma bence değerli bir şey verir ha, ben söyleyeyim. Ne oldu?
Çok güzel bir maden yeri bulmuştum. Oraya ama en azından nerede olduğunu biliyoruz. İnanılmaz bir yer bu arada.
Güzel lootlar var mı bari?
Şu an ben altmış bir tane demir top.
Onları ısıt. Onları ısıt. Onlar güzel şeyler verir. Kılın ne işe yaradığını tam çözemedim. Ağaçları bir kırayım canlar. Bu ağaçları kırdıktan sonra bir daha bir uyuyalım.
Bu taşları ısıtacak mısın?
Bitkileri
Ona göre şey koyayım. Kömür.
altmış dört tane ısıtmam gerekiyordu. altmış dört tane ısınmışsa bırak.
Tamam. Yok, kömür koydum.
Çünkü General Store üç bin para mı ne istiyordu? Bu arada harbiden benim arka planda oturup burada çiftçilik yapmam gerekiyormuş, onu fark ettim.
Umurabili hiç şey yapılmıyor mu?
E, Ruby ile şey yapılıyor. Ruby Block, bir de Terrestrial Artifact. Biyom bulmaya yarayan.
Ya ben de var ya Allah'ım ya.
Gereksiz gereksiz şeyler yapılıyor. Çok önemli değil. E, Jade sen artık evine mi gitsen canım? Yulif sen ne seviyorsun ya? Aa senle konuşamıyorum. Dükkanı kapalı. Bugün Saturday. Aa cumartesi diye kapalı. Yani gene uyuyacağım. Başka çaremiz yok.
Sen de var ya ne uyudun be kardeşim.
Oğlum para kazanamıyorum. Para para. Evet, sekizinci gün sabahına hoş geldiniz. Yusuf Emre zırh çekmiş. Bunlar niye büyümüyor?
Aa, turnip beş günde büyüyormuş.
Ha.
Aa, ben bunu üç gün zannediyorum.
O zaman normal.
O zaman harbi normal. Şu yüzde yüzü anlamadım bir tek canlar ben ya. Bu yüzde yüz ne acaba? Ve gene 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 Yusuf Emre açlık tutmaya başladı beni.
Ben madene geri iniyorum.
İn. İn çok sıkıntı olmaz. Ama acıktım ya.
Hı.
Gerçekten yemek sıkıntısı çekiyoruz. Bunu bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Hiçbir şekilde bir bitki ekemiyorum.
Ya aslında yani evet, bitki edeceksin, onu satacağız. Ya bir şey, bitki falan satın alamıyoruz muyuz oğlum?
İşte onun için General Store General Store dikmem gerekiyor.
Böyle yemek falan. Ya onun için de bir yıl mı gerekiyor, şaka mıdır?
Hayır, General Store için bir yıl gerek yok. General Store için üç bin para ihtiyacımız var. Bir de bin yüz altmış sekiz para var. Yani şu an elimdeki bu turnipler daha bitmedi. Onları e, büyüteceğim. Büyük ihtimalle şu elimdeki sickle'la canlar toplamam gerekiyor. Bu sickle'ı az çok tahmin ediyorsan Hüseyin, bak olanı söyleyeyim ben sana. Bu büyük ihtimal hasat ediyor. Hani hasat ediyor ama tohumunu sökmeden hasat ediyor. Bana öyle geldi. Ben söylemiş olayım. Hasat ekici hasat yapıyor ama buğdayı alamıyorum. Buğdayı henüz alamıyorum. Buğdayı nereden alabilirim? Tohum düşse. Zaten ekilemez diyor. Ben niye ekmeye çalışıyorsam o da ayrı bir durum. Bu arada bir tane berimiz büyümüş.
Ne oldu, bu elmasları yediniz mi be kardeşim ya? Nerede bu ya?
Ben demirden zırhlar yaptım. Helal edeceksin artık. Bir daha bu uyuyalım. Oraya suladım zaten. Dokuzuncu gün. Evet, büyümüşler.
Oğlum burası çok büyük bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Kafam karışıyor.
Bir tane bir tane veriyor. Böyle yaparsam bundan da bir tane veriyor. Elimle toplarsam bir tane veriyor. Çok bir şey değişmiyor. İşte bu turnipleri toplayacağız canlar. Sonra bunu gene Jade'e götüreceğim. Şurada iki tane kalmış sadece. Bunları da büyütmek için uyumam gerekiyor bu arada. O ikisi niye büyümedi? Ciddi ciddi iki tane turnip kalmış biliyor musun büyümeyen?
<chuckles> Ne oldu, geç falan mı ektin acaba onları?
Gel buraya. Gel buraya. yirmi yedi tane turnip. Bunların kullanım alanı yok. Yiyebiliyoruz ama yarım açlık veriyor. Aa, bir dakika. Remember. Çimenler ve buğdaylar sickle'la hasat edilir. Çimen? Ben çimeni hasat edip ne yapacağım bununla? Can't be planted by, e, by the seed from. Evet, bunu satın almamı istiyor benden zaten. Onu anladım. Ama neden bunlar tohum mu elde edip satmamı istiyor acaba? Bak, o da mantıklı. Şimdi yirmi yedi tane turnipim var.
Zehir at, kafayı yersin ya.
Cadıyla mı denk geldin? Aha, etten biraz daha yiyebiliyorum. <laughs>
Ben bir müddet görüşmeyelim ya abi.
Şunları satayım, bunu satayım, bunu satayım. Ee, onun dışında kaç para gelecek acaba ya? Bunlar cidden kaliteli turniplerdi canlar. Yani turplardı. Bunlardan güzel para gelmesi gerekiyor bence. Uyuyalım mı? Bence uyuyalım. Bak bin yüz altmış sekiz param var. Kaç oldu?
iki bin yedi yüz seksen sekiz.
Az kaldı, güzel.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Aa beni şey ama ben aa neden Jade'i insanlar şeytan kız olarak çağırıyormuş? Kötü kız olarak çağırıyormuş. Jade sen ne yapıyorsun kızım buralarda ha? Al sana hediye.
Her firavunun bir Musa'sı vardır.
O nereden çıktı birader? Sakin.
Bilmiyorum, bir an aklıma geldi.
Sakin.
Ne öyle? Köy mü var oğlum ileride?
Nerede?
İleride oğlum köy var galiba.
Ee, koordinatlar nerede? Çölde. Aa evet, senin olduğun yerde şey yolu var. Tamam. Var mı bir şeyler orada? Ona göre geleceğim.
Şu an gidiyorum, bilmiyorum oğlum. Daha yolun başındayım. Bir, bir şeyler var.
Ben çünkü bir şeyler sat.
Bir de bilerek yavaş yavaş gidiyorum hemen acıkmamak için. Yani normal yürüyorum şu an.
Ben bu arada biraz daha bir şeyler satacağım ki bir an önce şey elde edelim.
Burada meşaller var.
Yemek var mı? Yemek sen bana ondan haber.
Kocaman bir şey var.
Kocaman bir bina derken. Oğlum bak adı
Bayağı oğlum evimiz burası olabilirmiş ha. Aa! Demirci var.
Demirci var. Güzel şeyler çıkarsa al topla.
Bir şey diyeyim mi? Bu büyük ev bizim evimiz olabilirdi.
Yusuf Emir. Şimdi orası çöl. Yazda orada yangın çıkıyor.
Burası şu an çöl değil ki, çimen.
He. Köye yakın olmayalım ya Yusuf Emir. Çok kolaylaşırdı işimiz. Balkabağı orada e, mahsul falan varsa topla ama mahsulleri.
Iron, nikel. Ya oğlum iki tane iron chestplate geldi ya, şaka mı?
Lan bilseydik üretmezdim ha.
Evet ya.
Onu yaptık, onu yaptık. Bal kabakları. Hüseyin ben diyorum ki şu bal kabaklarını satalım. Ben etrafta bal kabağı buldum.
Uf, yirmi iki balık.
Ee, evet, pumpkin seed iki, yirmi iki balık mı?
Evet, sadece ısıtmamız gerekiyor.
Eve gel, çabuk eve gel. Çabuk eve gel, koş. Başmın koş. Bekleme yapmadan gel. Ben de hemen canlar şunları bir... Balık satılabiliyor mu? Üzerinde satılabilir gibi bir şey yazıyor mu?
Yazmıyor hiçbir şey.
yedi tane bal kabağı sattım. Ben uyuyorum. Umarım üç bin para olur. Lütfen üç bin para olsun. Lütfen. dört bin beş yüz. Tamam. Tamam. Sadece bize canlar odun gerekiyor. Kaç tane? yüz yirmi sekiz mi demiştim ben? Yoksa şu an bakamıyoruz zaten.
Hatırlamıyorum ki.
Canlar biz bu bölümü burada bitirelim. Bu bölüm çok güzel para kastık. Ee, ilk başta bize verdikleri tohumlar belli ki eğitim tohumlarıymış. Para etmediler. Ama sonradakiler bir de etrafta bal kabakları. Ben de ayrı bir salağım. Neden? İleride bal kabağı duruyordu kaç gün saattir. Ben dedim ki hani almayayım almayayım para etmez gibi gelmişti bana. Meğerse bin beş yüz para etti yedi tanecik bal kabağı. yedi tanesi bin beş yüz etti Yusuf Emir. Sen düşün.
Yazık.
Canlar bu bölüm bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.